Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok merak ettiğim ve hakkında neredeyse hiçbir şey bilmediğim bu güzel kitaba, yani Orion'a başlıyoruz. Bugün bu kitabın maratonunu yapacağım. Umarım bir günde bitirebilirim. Bitiremezsem de diğer günler devam ederim. Her neyse, o zaman gelin hep birlikte bu kitaba başlayalım. Ama öncesinde biraz inceleyelim bu kitabı. Şöyle gördüğünüz gibi çok güzel bir kapağı var. Bu şekilde göstereyim. Şöyle resim detayları falan çok güzel. Martı Yayınlarından çıkmış bir kitap.
Merhaba. Maratonun altıncı günündeyiz. Diğer günler çekemedim. Ee, ama şimdi tekrardan başlayalım kitabımıza. Şu şekilde bir ayrıcı var. Göstereyim. Arkası da bu şekilde. Şöyle bir de siyah bir kurdelemiz var. Bunu çıkarttık. Sayfa iki yüz on sekizdeyim. Herhangi bir gelişme olursa bilgilendireceğim. Şimdilik görüşmek üzere.
Sizlere iki yüz on sekizden benim ışığım hiç olmadı dedim fısıldayarak. Oysa karşılığında histerik bir gülüş attı. Işığını kaybedenler hiç olmadı diyerek kendilerini teselli ederler. Evet, şu an şok bir geliyor. Hazır mısınız? Bu nedir? Üvey annem Polaris'e aşıktı, öyle mi? Nasıl oluyor bu ya? iki yüz kırk bir. Her kitapta yaşadığım bir durum. Ee, erkek sandığım karakterin ya da kız sandığım karakterin kitabın ortasında erkek ya da kız çıkması. Şok iki. Şu Rigel denen adama sinir oldum. Yani sen insanların evine istediğin gibi girip çıkamazsın. Anlıyor musun beni? Alıntı bir efsane. Hissedebilecek her duygu, hatta annelik dahi aslında bir çıkardır. İstisnalar kaideyi bozmaz annem. İnsanın hamuru bencilliktir. Şok yaşama yani. Şok üç. Ee, Rigel'in abisinin Grede olması. Ya gel de gel de ağzına açık olmasın ya. Daha ne kadar şok yaşayacağım.
Gölgeler Diyar'ın ebedi olmasına sebep olan kişi Grady miydi? Her şeyin altından Grady çıkıyor Yeto. Şşş. Alnitak, Mintika ve Alnilam'ın bir araya geldiklerinde doğrultuları gökyüzünün en parlak ikinci yıldızı olan Sirius'u gösteriyor. Evet. <laughs> Bunda artık Skyra ve Gölgeler Diyarı arasında iletişim kurabilirler Capella ve Alnilam. Gördüğünüz gibi enerji iyi ve kötüyü hissediyor. Koşma gerekiyorsa koşacak. Yani bu kişiler muhtemelen Capella ve Alfred. Zaten uğraşıyorlardı falan ya, o yüzden dedim. Büyük bir heyecanla bitirdik. Bu şekilde görüyorsunuz. Posteri yandan gösterdim. Bu şekilde cildinde görmüş oldunuz. Şimdi ayracımı koyup kurdeleyle size ne kadar okuduğumu göstereceğim. Şu an ayracı bulmaya falan çalışacağım biraz da. <laughs> Ee, kaç sayfa okuduk? Yaklaşık yüz sayfa falan okumuşuzdur herhalde. Ee, son bir günümüz kaldı. Yarın maraton bitiyor. Son tamına bir hafta oluyor yani bu kitabı bitireceğiz. Bir hafta boyunca okuduk. İşte bu şekilde bu kadar okumuşum. Gördüğünüz gibi. Bir sonraki yarın görüşmek üzere. <laughs> Burada bu K-dramayı izleyebilirsiniz. Kesinlikle King the Land öneririm. İnanabiliyor musunuz? Doğru zaman ve doğru kişi çıktı Alnilam. Yaşasın. Çok seviniyorum şu anda. <sighs> Çok güzel bir durum ya bu. İstediğini yapabilecek bu sayede. Kapmakta kesinlikle haklıymışım. Gördüğünüz gibi bu işlerin yani ebedi olmasının altından da bu çıktı. <laughs> Bitti ama ben çekemedim çok fazla. Sonunda çok ağladım. Görüşmek üzere.